Knight Online tarihinde kara bir dönem yaşadı. Bu dönemin başlangıcından size bir önceki videoda bahsetmiştim ama bu olayların daha derine inme vakti geldi diye düşünüyorum. Çünkü ben bile araştırmasını yaparken bazı noktalarda bu kadar da olmaz dedim. Düşünün, oyununuzu yayınlaması için bir yayıncı şirketle anlaşıyorsunuz ve bu yayıncı şirket yavaş yavaş oyununuzun kontrolünü elinizden almaya başlıyor. Evet, K iki Games ve M Games'in iki bin on iki senesinde yaptığı büyük savaşı anlatacağım. Tarihleri karıştırmamanız adına sizlere şu anda nerede olduğumuzu göstereceğim. Konunun tam olarak şurasındayız. M Games on beş Temmuz iki bin iki senesinde çıkardığı ve yıllar boyunca gözü gibi baktığı Knight Online'ını iki bin altı senesinde sırf yayınlasın diye K iki adında bir şirkete vermişti. Bu K iki Games oyunu yıllar boyunca yönetti ve yönettiği süre o kadar uzadı ki oyunu sanki kendininmiş gibi benimsemeye başladı. Zaten yine önceki videoda bahsettiğim gibi M Games K iki Games'e oyunun yayıncılık haklarını verirken panellere erişim hakkını da tanımıştı. Ancak bu durum yıllar içerisinde ters tepti. M Games neredeyse kendi oyununu başka bir firmaya kaptırıyordu. Hukuki süreçlerin içine girildiğinde olaylar iyice karıştı. K iki Games ve M Games'in iki bin altı senesinde lisans anlaşmasını yaptıkları tarihte K iki Games'in oyun içi pin satışlarını kontrol etmesi ve M Game'e bu satışlardan belli bir pay ödemesi üzerine bir anlaşma yapılmıştı. Bu anlaşmalar iki bin sekiz senesine kadar doğru ve dürüst bir şekilde devam etse de K iki Games bazı yamuklar yapmaya başladı. Yapımcı şirketimizden izinsiz bir şekilde kendine yeni bir app'in dağıtıcısı buldu ve şirketin yaptığı bu illegal satışlar kayıt edilmiyordu. Bu durum K iki Games'in ana şirketimiz M Game'e düzgün bir şekilde pay ödememesine yol açıyordu. Hatta ilk videoda bahsettiğim edit item üretimi yapıp büyük kazançlar elde edilen sistem işte ilk olarak böyle oluştu. K iki Games illegal olarak ürettiği itemleri M T C adındaki satış platformunda satarak aklımızın almayacağı kadar kayıtsız para elde etti. Ayrıca K iki Games sadece yasal olmayan app'in siteleriyle değil, bu işten büyük vurgunlar yapan oyuncularla da çalışmaya başladı. Bu dönem işte o oyundaki büyük vurgunların başlama dönemiydi. Beter nickname'li kullanıcı M T C app'in sitesi üzerinden K ikinin ürettiği itemleri satıp oyunda aktarım yapan kişiydi. Ve bunun gibi daha ismi ortaya çıkmamış onlarca kişi vardı. Bu aktarımlar günde minimum bin adet yapılıyordu ve yapılan vurgunlar neredeyse günlük otuz bin dolar civarındaydı. Ve bu dışarıdan illegal görünse de K iki Games'in bunu yapması için bir bahanesi vardı. iki bin altı senesinde bu iki firmanın yaptığı anlaşmaya göre app'in satışlarının hepsi K iki Games'te olacaktı. Ama M Game bu dönemde farklı bir firmayla anlaştı. Game Cafe Service adındaki. Ve app'in satışlarının bir kısmını bu firmaya devretti. Ve K iki Games de M Games'e dava açmak yerine gidip illegal item satmaya başladı. Çünkü illegal item satışından normalden daha fazla para vardı. Bu durum yıllar boyu devam etti. Devredildikten sonra ufak kısım mahkeme tarafından alınan verilerde görüldü ve K iki Games'in iki milyon dolarlık zarar ettiği ortaya çıktı. Ama aslında zarar etmemişti çünkü illegal item satışından bir yıl boyunca zaten inanılmaz karlar ettiler. Kısaca bu durum hem oyuncuları rahatsız eden bir şekle büründü hem de iki firma arasında ilk atışmaların başlangıcı oldu. Hatırlarsınız ilk videoda M Games'in yapılan bu hasır altı işlemleri çok uzun süre sonra fark ettiğini söylemiştim. iki bin altı senesinde Knight Online'ın yayın haklarını aldıktan Sonra K iki Games iki bin on bir senesine kadar inanılmaz vurgunlar yaptı. Geçen beş yıl içerisinde M Games'in yaptığı bazı hatalar olsa da K iki Games oyunu bitirme noktasına getirdi. M Games'in hatası ufaktı. Aslında ufak değildi ama K ikinin yaptığına göre ufaktı. Anlaşmanın dışına çıkarak app'in satışlarının bir kısmını başka bir firmaya devretti. K iki Games ise oyunun akışını bozacak büyük hataları gözünü kırpmadan yaptı. Ayrıca K iki Games bozulan anlaşma maddesini mahkemeye taşıyabilir ve kendi hakkını söke söke alabilirdi. Daha demin söyledim. Ama bunu yapmak yerine daha büyük gelir elde ettiği illegal yolları seçti. Her neyse, ilk anlaşmanın üzerinden beş yıl geçtikten sonra M Games oyunda bazı şeylerin yanlış gittiğini fark etti ve K iki Games'in lisansını deaktif etmeye çalıştı. Bunun için oyunda yapılan pislikleri ortaya döktüğü yüz maddelik bir dava hazırladı ve bu maddeler teker teker hakimin karşısına çıkartıldı. Büyük suçlamalar içeriyordu ve K iki Games bu süreç başladıktan sonra M Games'in elinden oyunu almaya çalıştı. Bildiğiniz kodlarını çaldırdı. Mahkeme sürecinde hem suçlu hem güçlü rolünü inanılmaz güzel oynadı ama işe yaramadı. Veriler toplandı, yapılan usulsüzlükler ortaya çıkartıldı ve mahkemeye sunuldu. Birinci dava. M Games zamanında oyunu Avrupa bölgesine getirilmeden önce Kaliforniya'da kendine kafesli ve özel şifrelerle korunan bir sunucu kasası aldı. Bu kasa oyuncu ve app'in dahil tüm oyun içi trade'lerin bilgilerinin korunduğu yerdi. Ayrıca bu kasada oyunun yedekleri tutuluyordu ve oyunun tüm kaynak kodlarının saklandığı yer işte bu kasaydı. Bu kasaya başlarda M Games hariç hiç kimse erişemiyordu. Ama iki bin altı senesinde K iki Games oyunu iyileştireceklerini söyleyerek yüz elli bin dolara sunucunun erişim haklarını aldı. K iki Games yaptığı bu hamleyle oyunun tüm verilerini bir bakıma kendi üzerine geçirmişti. M Game'in iddialarına göre yirmi iki Şubat iki bin on iki tarihinde Matt isimli K iki çalışanı M Games'in sunucu kasasına habersiz girip M Game üzerine olan V P N ve I P erişimlerini on dört saat boyunca kapattı. Özetle M Game'in on dört saat boyunca kendi oyunuyla hiçbir alakası yoktu. Kendi oyununa bağlanamıyordu. M Game bu durumun bir hata olduğunu anladığı anda hemen K iki Games'e bildiri gönderdi ve K iki Games'in durumu düzeltmesini istedi ve erişimlerin acil bir şekilde normal seyrine dönmesini talep etti. Ve bilin bakalım ne oldu? K iki Games bu talebi reddederek otuz sekiz saat boyunca erişimi M Games'e tekrar geri vermedi. Ve bu otuz sekiz saat boyunca başta bahsettiğim K iki çalışanın dışında iki çalışan daha girip güya çalışma adında tüm oyunu kopyaladılar ve oyunun ana kopyasını o odadan çıkardılar. M Game'in Hun adındaki server odası yetkilisi sunucu odasına üç gün sonra ulaştı ve odada yaptığı inceleme sonrasında M Game'in sunucu bağlantılarını yapan kabloların orada olmadığını ve sadece K iki Games'in sunucularının açık olduğunu bildirdi. Bu süreç yirmi yedi Şubat'a kadar devam etti ve sonrasında sunucular tamamen normal seyrine döndü. Ancak bu beş gün içerisinde oyunda hangi usulsüzlükler yapıldı hiç öğrenilemedi çünkü M Games'in hiç bağlantısı yoktu. Tabi M Games durumdan şüphelenip hemen kontrollere başladı ve kodların çalındığını fark etti. Bu kaynak kodları çalındıktan sonra sızdırıldı ve hileciler bu kodlarla oyuna fixlenemez hileler yazdı. Oyundaki item kopyalama dönemi ve hilelerin boy gösterdiği dönem bu olay sonucu başladı. Hatta oyunda hileyle dolandırılıp çarı banlanan Hilal Adam nickli bir kişi video serisi halinde Knight Online'a hile yazarak o dönemin en çok kullanılan hilesini yazdı ve oyundan bu şekilde güzel bir intikam aldı. Neyse başlıyoruz. M Games oyunu kurtarmakta niyetliydi ve büyük adım atıldı. Yapılan büyük usulsüzlükler yüzünden mahkemeye başvuran M Game, K iki Games'e anlaşmanın feshedildiğini duyurduğu ıslak imzalı bir mektup yolladı.
Mektupta oyunla ilgili markasal her türlü ürünle bağlarının kesilmesini ve sunucuların aktarılmasını istediklerini yazıyordu. K iki Games oyunu elinde tutabilmek için sunucuların kendilerinin olduğunu ve işletmeye devam etme haklarının olduğunu savunuyordu. Bu sürede ufak vurgunlara devam edildi. Sonrasında Mgames tekrardan bir mektup yollayarak tüm hesaplamaların doğru olduğunu ve sunucuların hiçbir alakası olmadığını söyledi. Ve mektubu bu sefer mahkeme emriyle yolladı. K iki Games bir buçuk ay aradan sonra davayı kazanamayacağını anladı ve işin peşini bırakmak zorunda kaldı. Sunucuları ve oyunu M Games'e devretti. Knight forumlarında devir işlemlerinden sonra oyun kurtuldu gibi paylaşımlar yapılıyordu. Oyuncular oyun içinde toplanıp bu olayı kutluyordu. Bugünden itibaren Knight karanlık günlerini geride bıraktı. Bıraktı bırakmasına ama Knight Online yaşadığı bu altı yıllık dönemde kodların açığa çıkması ve yapılan illegal işlerin tamamı yüzünden onarılamaz bir şekilde bozuldu. Evet, işte Knight Online'ın hikayesi böyleydi. Yapımcı şirkete musallat olan, oyuncuları yıllarca bezdiren K iki Games'in Mgame ile olan savaşı. Neyse ki Mgame oyuncuları bu beladan kurtardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. altı saatlik edit sonunda bayılmaya gidiyorum. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.